Yavaşlar ben sizi
Ne diyorsun oğlum?
Canın sağ olsun. Kader sağ olsun, ben giderim.
Canını canına katarcasına.
Kaç kişi izliyor sen işte?
Daha benim sıfır kişi izliyor.
Yavaş yavaş geliyorlar ya. Benim de yayın bir anda otuz ikiyi geçiyor, elli oluyor, yüz oluyor anlık.
Evet, bir yanda oluyor zaten.
Anlık oluyor.
Deliler gibi vurgunum sana.
Ben sana ille desen, ille desen.
Ayfer hoş geldin. Evet arkadaşlar, Fenomen çiğ köfteci Yücco.
Boş ver konuşsun alem, gülümsesen her şeye rağmen, sen ben silahım mahallem, bir senden vazgeçemem ben.
Sen nereden geliyorsun?
He?
Sen nereden geliyorsun bakayım?
Ben öyle yayın açtım, bir yarım saat yukarıda oturdum abi. Sonra buraya geldim. Şimdi Yücel abimin yanına gideyim.
Hı.
Birlikte bir yayın patlatalım.
Hı.
Öyle aklıma geldi. Dedim Yücel abimizin bir yanına gidelim, bize bir tadımlık çiğ köfte verir ama vermedi işte.
Gelmedi mi?
Verdi de işte ben nankörlük yapıyorum şu anda.
Vay çakallar.
Ee, Yücel abi iyice fenomen, fenomen yerine çevirdim burayı. Vallahi bak ben geliyorum yayın açıyorum.
Canım. Merhaba arkadaşlar. Fenomen Çiğ Köfteci Yücco. Tanıyanlar vardır, tanımayanlar vardır. Şu an arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli'de. Aa hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Yayın yapıyoruz abi. Hayırlı yayınlar abi.
Ama bana iki dilim yapabilir misin?
Abi yapalım hemen. Abi şu an çok fazla bir çeşidim kalmadı ama elimde olanları değerlendirmem lazım.
Sıkıntı yok abi ya. Tamam sen yaparım.
Abi senin küpeler güzelmiş ya.
Eyvallah.
Ama değişik duruyor sanki.
Bakayım abi.
Gö gömmeli gibi duruyor böyle.
Yıldız. Ha.
He. Ne alakası var lan? Küçük olduğu için öyle duruyor.
Ha.
Saf.
Ya böyle gömmeliymiş gibi.
Sende yok mu sende?
Geçen gün
Yok ben yok.
Var mı şimdi diyorum. Tarzım var da.
geçen gün
Bir ara takıyordum da abi tak.
Ha.
geçen gün ben şimdi direkt söylüyorum ya, bana diyorlar ki küpe, küpeleri abi diyorum abi benim kulağımda delik, delik ama diyorum küpe takmıyor. İki gündür küpe takacağım takacağım unutuyorum. Bu yarın inşallah unutmam.
Bu mıknatıs küpeler var ya abi, onlardan almayı planlıyorum.
Yok lan mıknatıs küpe belli bir saatten sonra acıtıyor.
Ha, ya.
Yok be abi.
Acıtıyor.
Çok acı. Oğlum acıtıyor tabii. Kulağının şurasını çıkart morartıyor. Ben de taktım zamanında.
Bir de siyah yapıyor. Çelik alman lazım. Bir de küçük bir delik çelik küpe tak.
He aynen abi.
Küçük. Çok abartmak istemiyorum.
Deldirme çok acıtıyor mu abi?
Yok be.
Deldirme vay be. Abi e, iki tane dürüm dedin değil mi?
Ha bir tane.
Ben kafede çalışıyorum. Yıl kaç? iki bin altı falan. Yok.
Ben daha dünyada yok.
iki bin altı falan kanka.
Ben daha dünyada yok.
Şimdi yavaş yavaş böyle gençliğimize kendimize geliyoruz ya.
Varım da işte belki de doğmamıştım ben.
Ulan çevremizde şey dedik ulan dedim ben küpe takacağım dedim, tamam mı? Gittim abi mıknatıslı küpe aldım. Bir de kafede çalışıyoruz ya böyle. Kızlar mızlar böyle ıvır zıvır. O zamanlarda da daha şey e, ilgi çekiyor abi.
<laughs>
Ben otobüse biniyordum.
Tabii.
iki bin altı yılında otobüse biniyordum. Herkes bana bakıyordu kulağımda küpe var diye. Biz o zamanlar böyle sallanan tabii ki sallanan küpe takıyordum abi.
O zaman anormaldi zaten. Şimdi normalleşti.
Ondan sonra e, bir gün abi bana dedi ki orada bir abi vardı. Onun da yaşı büyüktü mesela. O da o zamanlar ben on altı on beş yaşı, on altı yaşındayken o da yirmi beş otuz yaşında vardı. Bana şey dedi. Oğlum dedi gel iki dakika gidelim geldirelim adam gibi küpe tak dedi. Nereye böyle şey yapıyorsun dedi.
Doğru.
Abi olur mu olur mu? Tuttu beni kolumdan eczaneye götürdü.
He.
Eczaneci böyle bir şeyler sürdü. Pıs pıs pıs. Tamam dedi. Abi dedim ben hiçbir şey hissetmedim ki dedim. Ya dedi ne hissedeceksin dedi. Hemen kanka takıyor. Bir acıyor.
Hı.
Takıyorsun kanka hop bitti. <coughs> Böyle bir şey yok yani.
Bu tabancayla da öyle.
Aha tabanca. Ya kulak memesi ise sıkıntı yok.
Abi acı sos nar ekşisi.
Hı.
Abi sen burayı nasıl terk
Abi yok ya ben hayatta
Orada biraz iltihap kapıyor. Orası biraz meşakkatli.
aynen ben orayı hayatta şey yapmam ya. Deldiremem çünkü acır abi, korkuyorum ya.
Orası acımıyor yaparken.
Ama çok sıkıntı abi iyileşmesi, iyileşmesi.
Burayı tabancayla yap, yapmadım zaten.
İğneyle delip içinden geçiriyor değil mi şeyi?
İğneyle deliyorlar. Diğer taraftan bağlıyorlar. Burası acıdı mesela. İltihap kaptı. Ne kadar iyi bakarsan bakayım. Kaptı orası.
Evet.
Ben küçükken de takardım.
Her sabah
Rahmetli amcam, sen tanıyorsun, tanırsın Şifon'un babası.
Abi güzel güzel. Öyle mi?
Murat amca.
He sen geçen de gelmedin mi?
He, ben Şifon'un amcaoğluyum.
Tamam tamam şimdi hatırladım lan. Benim gözüm bir yerden şey yapıyor ya.
Ben o zaman takardım mıknatısı. Mahalleye geldiğimde çıkartırdım.
Ha, evet.
Küçükken.
Önceden işte şeyler kızıyordu da.
Oo amcam öldürürdü bizi ya.
Anneler, babalar, amcalar, ıvırlar, zıvırlar kızıyordu.
Vallahi beni keserlerdi öyle görseler.
Ee, zaten Şifon'un babası da biraz sıkıntılı bir insandı abi.
Benim adımı o koydu işte. Benim de adım Murat.
Öyle mi? Öyle mi?
He.
Vay be. Allah için versin.
Bana benzeyecek diyordu.
şu an deldirme ne kadar oldu abi?
Nane olsun mu?
Yok abi ya.
Acı biber?
Yok yok.
Yeşillik?
O olur.
Deldirme ne olacak oğlum? Bir para yok ki deldirmenin. Bilmiyorum ne kadar da.
Yok şuradan soğuksun
Ya yüz lira elli lira yüz lira bir şeydir ya.
He işte.
Bir şey değil. Eczanede deldirmek çok bir şey değil.
Ha.
Ailen tepki vermeyecekse sıkıntı yok.
Ya yok be abi bizimkiler.
Bak benim babam mesela o konuda hiçbir şey demedi bana.
Bir şey demez.
Deldir oğlum dedi. Deldirdim abi. Benimle çok dalga geçenler oldu. Kardeşim vücut benim. Bir tane şey vardı ya çocuk, kan benim damar benim diyen çocuk.
Ha. Tamam benim de var benim arkadaş.
He, kan benim damar benim abi. Vücut benim.
Ha bana da diyor.
İster küpe takar. Bana oğlan dediler, top dediler, erkek adam küpe takar.
Tabii tabii.
Size ne lan? Size ne oğlum? Size göre mi hayatımı yaşayacağım Allah Allah.
Hmm.
Tabii abi. Benim annem de şimdi diyor.
Hala alıyor diyor ki ya ben mesela beş vakit namazı kılıyorum çok şükür.
He.
Ben camiye girdiğim zaman böyle millet bir dövmelerime mövmelerime bir şey yapıyorlar cemaatte.
Ya abi. He, bakıyorlar değil mi? Aynen. Baksınlar boş ver.
Ya.
Bize bakanlardan uzağız abi.
Ne olacak?
Takıyorum kardeşim. He, var mı günah günah? Yarın bir gün ben Allah'ıma hesap veririm. Sen beni şey yapamazsın ki, eleştiremezsin ki sen beni ıvır zıvır yapamazsın.
Herhalde.
Ama bende bak yirmi tane dövme var. Desen var, her şey var.
Abi o
Aa, namaz ne yaz?
Onu da var.
o o şeye yaşantıya engel değil abi. Benim ablam dövmeci abi. Barbaros'ta dövme dükkanı var. Benim kolumda, vücudumda hiç dövme yok. Gençliğimizde de çok sıkıntılı şeyler yaşadık. Ben de dövme yaptırmadım mesela. Ben de dövme yaptırmayı sevmiyorum. Sevmiyorum derken bir kere yaptırmayı cesaret edemedik ya. Ondan sonra devamı gelmedi.
He, zaten başlarsan da durmuyor.
Ha, he yaptırsaydım var ya ben gözümün içine bile dövme yaptırırdım.
Yani yaparsan durmuyor abi.
İyi ya abi.
He işte aynen.
Dövme ne işe yarıyor ki?
Görüyor musun? Küpe ne işe yarıyorsa
Evet. Ama ben ben dövmede şey arıyorum abi.
Abi resim tablosu gibi oluyor o zaman.
anılar ya. Hepsinin bir anlamı var.
He, ben dövmede şey arıyorum abi. Dövme çok böyle çok e, şey olacak. Anlamlı olacak. Mesela benim üç tane kızım var. Güneş, Dolunay, Dünya.
Allah bağışlasın.
Bir dövme yaptırırsam şöyle bir şey çizdireceğim. Yer. Bir tane ağaç yaptıracağım. Böyle yıldızlar yaptıracağım. Bir tane güneş yaptıracağım. Bir tane dolunay yaptıracağım. Bir tane dünya yaptıracağım. Böyle şeyde.
İşte yapınca geliyor ya. Ben bir babam öldü, babamın adını yazdım. Annem öldü, annemin adını yazdım.
Resim. Ya tabii ki aynen.
Çocuğum öldü, çocuğumun e, çocuğum öldü diyorum.
Allah rahmet eylesin.
Çocuğum doğdu, onun şeyini yazdım. Ayak izini yaptım derken her olayda bir şey yapmaya başladım.
Abi var mı abi ayak izi?
Yani her olayda bir şey yap, baş yapmaya başlıyorsun bu sefer.
Aha.
Bak ne yapıyor? Senin ömür boyu kalıyor gördün mü?
Bak burada melankolik var. Sagopa sen bilirsin abi.
K, K, sıkıcı K.
Çocukken çok dinlerdim ben.
Evet, biz de dinlerdik ya.
Abi iki daire var ya.
Hemen verelim abi.
Küçük büyük.
Küçük abi ya.
Ayranları ver.
Abi.
Abi yüz otuz, yüz altmış, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz.
Şöyle. Buyur abi.
O gün ayranlar yetti mi?
Buyur abi.
Yarın abi Mevlüt.
He aynen.
Nasipse.
Aynen şimdi yarındı değil mi?
Ha, yani sabah
Kardeşim
Buyur abi yayın
Var mı isteğin abi?
Allah bin bereket versin. Ayağına sağlık.
yirmi dört bin.
Çok
Allah'a emanet ol.
Abi sen
teşekkür ederim.
Görüşürüz.
ne iş yapıyorsun?
Hayırlı akşamlar olsun.
Ne yaparsın? Sketch'si biliyor musun?
Sketches.
Aha, ayakkabı.
Ha, eleman arıyorlar.
Ha?
Eleman.
Lan ne alakası var oğlum şimdi Allah Allah.
Ben mağazam
İşçi bulma kurumu mu lan burası?
Harbi abi ya.
Oranın müdürüyüm ben.
Al beni yanına.
Sen okuyorsun da.
Nerede abi?
Yok okumuyor.
Yok.
Öyle mi?
Okumuyor.
Nasıl okumuyorsun? Çalıştın mı? Mağazacılık yaptın mı?
Yaptım. Daha önce ayakkabıcıda çalıştım merkezde bir tane.
Nerede yaptın? Ne ama? Firma ne?
Abi bu YouTuber'a YouTuber'a videolar çekiyor.
Şey firma yok abi. Yok vallahi harbi çalıştım. Ayakkabıcıda çalıştım.
Tamam, firma ne işte onu soruyorum.
Firma değil abi böyle normal hani ayakkabıcılar açar
Şey merdiven altı.
Ha, cadde mağazası.
ya. Ha cadde. Ama yani harbiden müşteriler.
Biraz nasip de biraz şeyden geçemezsin, insan kaynaklarından geçemezsin. Kurumsal bir firma C V'si isteyecek senden.
Zor kanka.
Zor.
Sen caddelerde çalış. Sen git benzinci pompacılık yap oğlum ya.
Ama şeyi yapabilirsin. Bizde yok da. Part time başlayıp birkaç kurumsal firmada başlayıp sonra part çalıştığın için kurumsal firmalarda full time'a geçebilirsin.
Part time nasıl oluyor abi?
Haftada üç gün ya da dört gün gidiyorsun. otuz saat çalışıyorsun.
Değil mi?
otuz bir saat yasak. Genelde cumartesi, pazar, bir de haftada işte cuma oluyor. Pazartesi.
Günde on saat falan çalışıyor.
sekiz saat. Yani haftada otuz saat.
Ha haftada otuz saat. Kaç para maaş veriyorlar o zaman?
Yani asgari ücretin yüzde altmış kadar alırsın.
Primin de olur.
Asgari ücretin yüzde altmış nasıl olur?
Yani primin de olur.
Ya bence sen gidip öyle işleri var. Sen bir fabrika fabrika.
Ama fabrikaya girer de orada boğulur.
Olur. Olur.
Yaşı da kaç yaş?
on yedi abi.
Fark etmez, bir bakarsın otuz iki yaşına geldiyse fabrikada.
Abi sizin orada part time varsa gelirim ha.
Bizde yok. Daha kurumsal yerler
Ya sen müdürsün abi, kur part time'ı gelip çalışayım ya.
Ha, oldu anasını satayım.
almıyoruz ki.
Sana kadro açsın anasını satayım.
Alamıyoruz ki. Elsiva Melsiva da var öyle yerler.
Ha, o zaman Eska'ya gideceğim.
Hadi hayırlı akşamlar.
Abi iyi akşamlar.
Alo.
Görüşürüz, hayırlı akşamlar. Hadi beni otuz sekiz kişi izliyor.
Biraz kaç kişi izliyor? Hem de az önce otuz üçtü.
Evet arkadaşlar, Yücco'nun yeri. Yani dersiniz. Arkadaşlar benim şu an şarjım yüzdeki canlı yayınımı kapatıyorum. Hemen şöyle size göstermek istiyorum arkadaşlar.
Hemen reis.
Ben Batuhan Sürmeli ile canlı yayın yapıyorum. Ortak canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Batuhan Sürmeli. YouTube'dan Batuhan Sürmeli yapız yazarsanız arkadaşlar güç birliği yapıyoruz arkadaşlar Batuhan Sürmeli ile.
Hemen bakın şu an yayındayız.
Batuhan Sürmeli yazarsanız onu da arkadaşlar eğer ki takip ederseniz çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar Batuhan Sürmeli yazın gelin. Batuhan Sürmeli. Yaz gel hadi, yayındayız şu anda.
Evet hadi bakalım, ben şarjım kapattı. Ben Batuhan'la beraber canlı yayına geçiyorum.
Aynen koyayım abi.
Evet arkadaşlar, Batuhan gel bakalım. Evet arkadaşlar, Batuhan'la beraber şu an canlı yayındayız. Nasılsınız, iyi misiniz değerli arkadaşlar?
Bakın Batuhan Sürmeli yazın gelin arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Yücel abinin şarjı bitecek.
Evet arkadaşlar.
Link yok. Batuhan Sürmeli. Hadi bekliyoruz.
Batuhan Sürmeli. Hadi bakalım.
Hadi gelin.
Beni izlediğiniz için teşekkür eder. Saygı ve sevgiler sunuyorum. Fenomen Çiğköfteci Yücco sizlerleydi.
Yücel abi devrettim kanalımı.